Top oynayacağız arkadaşlar ve bugün kafa topunda ablamla birlikte vs atacağız arkadaşlar. Ve eğer siz de kafa topunu biliyorsanız abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şimdi ablam şu anda bir şeyler açıyor. Sonra bana meydan okuma gönderecek ve ikimiz vs atacağız arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi ablam hala atmadı. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. O zaman görevlerime bakayım arkadaşlar. Bir güçler süper yükselt arkadaşlar. Hemen yükselteyim şunu. Bunu yükselteyim ya. Arkadaşlar benim altınım yok galiba. Neyse biz ablamı bekleyelim arkadaşlar. Ben bekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ablam atacak. Bekleyin sadece. Şimdi ve attı arkadaşlar. Oynaya basıyoruz ve bakalım. Bakalım ablamı yenebilecek miyim yoksa ablam mı beni yenecek, göreceğiz arkadaşlar. Ve Galatasaraylı ablam geldi arkadaşlar. Ben de Galatasaraylıyım bu arada ve başlıyoruz arkadaşlar maça.
Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak?
Şu anda ben maçta konuşmayacağım arkadaşlar.
Kafa topu 2'de ilk gol geldi. Golü üstten arıyor. Maç şimdi 2-0. Oyuncu donduruldu. Rakip buzu kırmadan golünü attı. Topu direğin dibine doğru. Maç 3-1. Oradan golü var. Direk. Tuşların yeri değişti. Ters yön, şaşırtmalı bir gol. Çok zevkli bir maç oluyor. Kafasıyla vurdu. Golü üstten arıyor. Ve gol! Sürekli 90'ı görüyor. Fark açıldı ama hala şansı var. Direkleri dövüyor. Süper güçler hala var. Hala o nasıl bir şut? Topu direğin dibi, kafa vuruşuyla gol geldi. Ve top ağlarda. Havadan vurdu. Maçta şimdi son 45 saniye. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Kafa vuruşu geldi. Direkt geçit vermiyor. Sahaya sadece savunma yap, kafayla attı. Gol! Gol kafayla! Mağlup oyuncu erken pes etti. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek. Kendi kalesine attı. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Kalesini mükemmel savuruyor. Allah'ım gol! Üstten gol peşinde. Tam 90'a taktı.
Kısa zamanda farkı kapatmaya kararlı, müthiş oynuyor. Son saniye, son anda ekstra zaman geldi. Golü üstten arıyor. Kaleden dumanlar çıkıyor. Füze gibi bir gol. Güzel bir kafa vuruşu. Maç bitmek üzere. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Ve son düdük.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ablam beni ilk turda yendi. Bakalım ikinci turda. Evet arkadaşlar, şimdi ablam karakterimi değiştirecek. Biz hemen geliyoruz. Ulan arkadaşlar, ulan. Evet arkadaşlar, ablam şu anda isteği gönderecek ve gönderdi. Şimdi oynaya basalım arkadaşlar. Bakalım ablam yine mi bilecek? Maçı yine sessizliğe alıyoruz arkadaşlar.
Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. Sürekli 90'ı görüyor. Topu sektirerek çok hızlı bir gol. Şansını üst taraftan deniyor. Savunmaya çekildi. Gol! Oradan golü var. Oyuncu buz kesti. Bu gole şapka çıkar. Yine alt tarafa doğru vurdu. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Havadan vuruş. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor. Allah'ım, gol! Top alev aldı. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Kafasıyla vurdu. Maçı yarıladık. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Tam vurdu ve gol! Havadan vurdu. Bakalım beraberliği hangi taraf bozacak? Gol! Ters yön kullanıldı. Kendi kalesine gol atacak. Mükemmel bir kafa golü. Maçta yavaş yavaş her top dondu. Ayağının içiyle vurdu. İnanılmaz bir gol. Nefis. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Maçı bıraktı ve rakibine daldı. Sürekli 90'ı görüyor. Top ağlarda ve gol. Topu bu golü adeta rakibine hediye etti. Yerden sert vuruş. Maçın başında defansif oynayacağını belli etti. Bu heyecana yürek dayanmaz sayın seyirciler. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Gözler, aman Allah'ım, gole bakın. Yok böyle bir maç. Maç tersine döndü. Yukarıdan gol peşinde.
Orta yuvarlayan rakip akıl dolu bir maç sona erdi.
Ama biz beraber. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla ses çıkardığım için özür dilerim.
Zor mücadele bitti. Özel güçler maçın skorunu
Ve ablam ikinci maçta beni yendi. Ve videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.